Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle küçük aile işletmelerinde gübre çukuru nasıl boşaltmalıyız ya da ben nasıl boşaltıyorum, sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu ahırımızın alt tarafı, yani bu bizim gübre çukurumuz. Hayvanlarımızın kapasitesine göre tam olarak yeterli. Fakat insan gücünü en aza indirgeyerek bu gübre çukurunu nasıl boşaltıyoruz, şimdi sizlerle bunu göstereceğim. Tek tek bunları sizlerle anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak iki büyük hortumla, yani bir şuradaki kalın hortumla, bir de şu elimdeki küçük hortumla buraya üst yoldan sulama sularından su çekiyoruz. Peki bu suyu ne yapıyoruz arkadaşlar? Sulama suyundan su geldi. Suyu buraya verdik. Bir de bunun gider kısmı oluyor şöyle. Şimdi bunları tek tek kademe halinde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak ahırımızdaki hayvanlar ahırda gübreliyorlar. Ve biz onu şu ortada bir delik var arkadaşlar. Şu hemen dümdüz betonun arkasında bir delik var. O deliğin altından hemen buraya atıyoruz. Yani sadece sürüklememiz yetiyor. Bir sıyırıcı sistem gibi kürekle sıyırmamız yetiyor. Ondan sonra o gübre buraya düşüyor. Buraya düştüğünde ne oluyor? Arkadaşlar buraya düşen gübre hayvanların idrarıyla katı gübresini ayıran bir kısım. Neden? Çünkü bizim ahırımızdaki işte gübreyi yığdığımız nokta hafif böyle aşağı doğru meyilli. Oradan su öbür tarafa gidiyor. Yani suyun gittiği hortum farklı. Şimdi birazdan size de onu da göstereceğim. Ama öncelikli olarak bunu anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gübre oradan buraya geldi. Burada gübremize sularımızı verdik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir beton parçası var. Bakın beton parçası diyorum. Hemen şurada şunun alt kısmı betondan bir parça. Ve biz onu ahşaplarla yukarı doğru çıkartmışız. Şimdi size iğrenç görüntü için kusura bakmayın ama bu boruyu hemen buraya verdik. Ve bu boru içerisinden o gübreli suyumuz şu şekilde geliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere şuradan sulama suyuna ekleniyor. Normalde daha fazla fakat şu anda borularımızdan biri tıkandı galiba. Babam onu açmaya gitti. Şimdi arkadaşlar sulama suyumuz, sesim geliyordur muhtemelen. Şöyle yaklaştırayım. Sulama suyumuz arkadaşlar, bunu eklediğimiz zaman ne oluyor? Bizim çayırlarımızdaki sülfat miktarı artıyor. Ve sülfat miktarı arttığı için de otun boyu yüksek oluyor ilk seneleri. İkinci ve üçüncü seneleri otu tamamıyla hani gübrenin içinde küçük küçük partiküllerle beraber yolladığımız için ikinci ve üçüncü senesi organik maddesi artıyor. Bu sayede topraklarımızdaki organik maddesini 2 ve 3 miktarlarına çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz küçük kısım ise dediğim gibi ahırdaki idrar kısmı. O idrar kısmı bu borular sayesinde yığılıp buraya kadar geliyor ve buradan dümdüz devam ediyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken tek bir insan işçiliği var. Hemen size de onu da anlatayım. Yani eğer siz buradaysanız, sizin de böyle bir işletmeniz varsa, böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız, yapmanız gereken size yorucu olacak tek şey şunu şöyle sulamanız. Baba öbür su niye gelmiyor buraya? Şu kalın hortumdan su hiç gelmiyor. Vanalardan mı kapalı? Gidip vanalardan mı bakayım?
Evet arkadaşlar, geliyormuş, sadece yığılmış aşağı doğru. Şöyle çıkarttı babam. Tıkanma mı olmuş? Yani arkadaşlar tek yorucu kısım şu tıkanma olayı. Açayım mı önünü? Şimdi şöyle şurada şimdi şunu açmamız gerekecek. Babam onu birazdan halledecek. Ben de hemen şunun ön kısmına bakayım. Açılınca su nasıl gelecek? Şu an arkadaşlar iki hortumdan birden su açıldı. Evet arkadaşlar, açıldığı zamanki halini görüyorsunuz. Şu an iki hortumdan şiddetli bir şekilde su geliyor. Ve bakın arkadaşlar, giden suyun rengi tamamen değişti. Bu bizim sulama sularımız ve bizim sulama sularımızdan bu şekilde gübreleme yapıyoruz. Bunu yaklaşık her hafta değil de ayda bir kere yapıyoruz. Bu da bizim her çayırımıza yeterli miktarda organik madde kazandırmamızı ve sülfat miktarını arttırmamızı sağlıyor. Bu açıkçası bizi mutlu ediyor. Buradayken telefonuma ses az geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok aşırı derecede su sesi var. Peki bizim sulama sularımız nereden geliyor? Arkadaşlar Artvin çok yağmurlu ve bölge olduğu için dere sayısı aşırı derecede yüksek ve çok dağlık bir bölge. Vadileri aşırı derecede fazla. Vaktiyle atalarımız işte bu gidip derelerden kanallar vasıtasıyla suları çekmişler. Hani bu suları da işte köylüye gün gün dağıtmışlar. Bu günler içerisinde sulama yapıyoruz. Sulama yaptığımız zaman da böyle gübreyle karıştırdığımız zaman daha iyi oluyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir sorun var. Eğer bu gübreyle otu karıştırdığımız zaman hayvan o otu otlamıyor. Bu yüzden ilk biçimi yaptığımızda sanki suni gübre veriyormuşçasına. Şöyle biraz daha geri geleyim. Sesim tam net çıksın. Suni gübre veriyormuşçasına arkadaşlar oradaki gübreyi kontrol etmemiz gerekiyor. Hani onu verdik direkt şey biçtik, çayırı biçtik, suni gübre gibi bu gübremizi verdik. Otumuz hemen bir hafta içerisinde yeşillenip ciddi bir boy artışı oluyor. Ondan sonra da bunu vermiyoruz belli bir süre. Neden? Çünkü hayvanlarımız onu biçileceği zamana kadar eğer bunu verirsek hayvanlarda iştahsızlık sebebiyet veriyor ve ot hala gübre kokabiliyor. Bundan kaynaklı vermiyorlar. Peki diyeceksiniz buradaki katı gübre ne yani? Buraya neden? Arkadaşlar şu bolluğa bakın. Yani biz bu şekilde veriyoruz ve bu şekilde daha pratik oluyor. İnsan daha pratik oluyor. İnsan gücü olarak yapmamız gereken tek şey tıkanan borumuzu açmak. Mesela bakın örneğin şu an tıkandı ve babam orada uğraşıyor. Elinde bir şeyle, bir sopayla. Şimdi birazdan açacak ve tazyik artacak. Bunu da bizzat gözlerinizle görmenizi istiyorum. Yani arkadaşlar biz bu işleri olabildiğince kolaya indirip hayvancılığı daha kolay yapmaya çalışıyoruz. Daha kolay yaptığımız zaman hani pratikte ciddi bir zaman kazanmış oluyoruz. Bakın arkadaşlar babam açtı hemen orayı. Su miktarı arttı. Şimdi arkadaşlar gelelim buradaki kuru. Hani bu kuru gübreyi neden buraya yığmışız? Şöyle aşağı mısırların oraya kadar gidiyor. Neden burayı bu kadar kuruttuk? Neden tarlamıza yaş gübreyi vermiyoruz? Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak yazın tarlaya yaş gübre veremiyoruz. Neden? İşte tarlamızı bu yönetemiyoruz bu sayede. Hani böyle bu biraz fazla olduğu için bu su sel gibi böyle aşağı doğru sürükleyerek gidiyor. Otun köklerini meydana çıkartıyor. Bu yüzden yapamıyoruz. Hem de tam olarak tamamen yanmış bir gübre kadar verimli de değil. Burası bir dut ağacının altı. Bu dut ağacının altında gübreyi dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra tarlamıza veriyoruz. Ama gübreyi dinlendirirken de şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer gübreyi dinlendiriyorsanız, hani siz de bizim gibi gübreyi dinlendiriyorsanız ve tarlanın yanında dinlendiriyorsanız dana burnuna ciddi şekilde dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Dana burnu bildiğiniz üzere mısırın baş düşmanı. Hatta sadece mısırın değil tüm sebze bitkilerinin baş düşmanı. Bu dana burnunu yok etmek için tarlanızdaki kuru gübreyi fazla bekletmemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa dana burnuyla baş edemezsiniz. Bu kuru gübreyi herhangi bir zamanda işte bir motorla karıştırıyoruz arkadaşlar, sonbahar gibi. Motorla karıştırdıktan sonra küçük el arabaları yardımıyla tarlamızda ekilecek. Yani nereye daha fazla gübre vermek istiyorsak oraya doğru serpiyoruz. Bu sayede bu da toprağımızın organik madde miktarını arttırıyor. Mesela ben size şöyle söyleyeyim. Bizim bu tarlamızda arkadaşlar yazın koşumlar yapıyor. Bildiğiniz üzere traktörler giremiyor. Bu yüzden pat patlarla, el motorlarıyla koşumlar yapıyoruz. Ve o koşum yaptıktan sonra ayakkabıyla gezerken ayakkabım tamamen toprağın içine batıyor. Hatta belli bir hizaya kadar batıyor. Yürümekte çok zorluk çekiyorum. Ayağımın içine kadar ot giriyor. Toprak giriyor. Bu hiç hoş bir durum değil. Gezmeyi bile gezemiyor insan. Ama arkadaşlar bunun böyle olması çok güzel. Çünkü topraktaki organik madde miktarının artmış olduğunu gösteriyor. Şuraya da bakın arkadaşlar. Otun boyuna bakın. Hatta ben size şöyle göstereyim. Şurada bir reygrasımız varmıştı. Denemek için acaba çıkıyor mu çıkmıyor mu diye serpmiştik. Buraya da şu ortadaki kanal vasıtasıyla gübresini veriyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Otumuzun yüksekliği nedir? Hemen size onu göstereceğim. Şimdi şöyle kamerayı çevirebilsem acaba. Şöyle arkadaşlar. Şuraya bakın. Şöyle yaklaşık göğüs hizama kadar geliyor. Şu otu görüyorsunuz. Şöyle bakın, ayaklarım yerde. Tam göğüs hizama kadar geliyor. Arkadaşlar yani Reygras'ın şu an baksanız, nereden baksanız boyu 1.70 santim civarında. Bunu biçmediğimiz için böyle muhtemelen. Biçseydik daha kısa, yani biçseydik daha hızlı uzayabilirdi. Bir de arkadaşlar organik madde miktarı çok yüksek olduğu için diğer otlara da bakın. Hani ben diyorum ya Artvin'de işte reygras'a gerek yok, bu kadar abartmayın diye. Yani bu Artvin bölgesinde arkadaşlar benim çayırımdaki organik madde miktarı aşırı fazla. Şu an bakın 1001 çeşit ot, farklı cins otlar hepsi şu an reygras'ın boyunda. Ama hakkını da yememek lazım. Şöyle bir avantajı var. Tabii gördü bol organik maddeli toprağı. Hemen kış ayında, bunu ilkbahar ayında biçmiştik arkadaşlar burayı. Biçtikten yaklaşık böyle bir ay geçmemişti. 25 gün sonra tekrar biçilecek hale gelmişti bu reygraslar. 1 metre boya ulaşmıştı. O sıra bizim otlarımız yeni yeni çıkıyordu. Yani arkadaşlar bu yüzden bu reygrasın tohumunu almayı planlıyorum. Ama parayla değil, kendi tohumumu kendim çıkartmak istiyorum. Çünkü böyle daha kaliteli bir tohum elde edeceğimi düşünüyorum. Eğer elde edemezsem de arkadaşlar gidip Yenisini alacağım, ekeceğim. Hani verim performansı olarak gerçekten merak ediyorum. Bakın arkadaşlar, şu tohum tamamen yetişmiş artık. Yani bunu toplayıp çayırlarıma ekmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, buraya daha önceden vermişiz mesela gübresini yani. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu arkadaşlar, hani bu katı gübre ilk senesi hiçbir zaman topraktaki organik madde miktarını arttırmaz. Şöyle yaptığınızda arkadaşlar bu gübrenin içini göreceksinizdir. Aa işte o siyah şey nasıl oluyor, toprağın verimi nasıl, toprak içine mi çekiyor? Hayır arkadaşlar, hayvanın sindiremediği ot miktarı bu. Bakın biz bunu sulu zamanda verdiğimiz için kimyasalları, yani hayvanın midesinde sindirmek için kullandığı kimyasalları, sodyumu ve benzeri de çayırımıza vermiş oluyoruz. Fakat bu şekilde kuruduğu zaman görüyorsunuzdur belki, şöyle kameraya yaklaşayım. İçi sadece arkadaşlar yani ot taneleri, küçük küçük ot taneleri. Şimdi bunu niye alıyorum? Arkadaşlar bunun tamamen de artık kokusu kalmamış, herhangi bir şey kalmamış. Yaklaşık 1,5 senedir bu tarlada. Yani bu tamamen verimini almış, yanmış. Sadece içinde kurumuş ot parçaları var. Hatta şöyle yaptığım zaman da elimden dökülen parçalar. Şöyle bak görüyorsunuz. Herhangi bir gübre tabiri yok. Yani içinde şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük ot parçaları var. Yani bu tamamen sindirilememiş gübre. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.